Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 28. lemanın 5. bölümünü seslendireceğim. 25. nükteden bölüm sonuna kadar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu lemanın başında İmam Ali radıyallahu anh Risale-i Nur'a işaret ettiğinden bir kardeşimiz heyecanlı bir iştiyakla Risale-i Nur'a elmas, cevher, nur ismini takıp tekrar ederek yazmıştır. Bu lemanın ahirinde derci münasip görüldü. Takva dairesinde bulunan talebe deli de olsa acaba Risale-i Nur'un ve kıymetli elmasın nurundan ayrılabilir mi? Öyle tahmin ederim ki Risale-i Nur'un bu aciz talebeniz kadar kerametini, faziletini, lezzetini yiyen, tatlı meyvesinden koparan nadirdir. Hem bu kadar acizliğimle beraber Risale-i Nur'a hizmet edemediğim halde göstermiş olduğunuz teveccühe medyun şükranım. Binaenaleyh Risale-i Nur'dan bendeniz değil, hiçbir talebeniz o mübarek elmastan ve lezzetten ayrılamaz. Affınıza mağruren Risale-i Nur'un bu defaki taharriyatında iki kerameti meydana aynen çıkmıştır. Hapishane içerisinde polis, jandarma ve gardiyanlar müthiş arama yaparken bu esnada hiç kimse görmeden 7-8 yaşında hemşiremin mahdumu mektep çantasının içerisine Risale-i Nur'un nüshalarını koyarak alıp gitmiştir. Arama bendenizin odasındaydı. Çocuk odaya geldi. Odada telaş görünce odanın bir tarafında ayrıca duran Risale-i Nur'ları çantasına koydu ve içerideki memurların hiçbirisi farkına varmadı. Çocuğa da bir şey demediler. Fedakar çocuk doğruca validesine gidiyor. Dayımın daima bize okuduğu Risale-i Nur'ları getirdim. Bunları alacaklarmış. Ben onların haberi olmadan onlar başka mektup kitap karıştırırlarken aldım, çantama koydum. Bunları iyice bir yere koyunuz, muhafaza ediniz. Ben bunların okunmasını çok seviyorum. Dayım bize bunları okuyordu. O okurken ben başka bir halet kesbediyordum diye validesine söylüyor ve mektebine avdet ediyor. Bu sayede elmas, cevher, nurlar ele geçmemiş oluyor. Bu keramet değil de nedir? Kur'an'ı bir mucize değil de nedir? Acaba bu fazilet, acaba bu lezzet, acaba bu elmas, cevher hangi telifatta vardır ki bu elmas, cevher, nurlar şimdiye kadar hangi zatın ağzından dökülmüştür? Ben de hapis değil bu elmas, cevher, nurlar için her an, her dakika, her fedakarlığı memnuniyetle kabul ederim. Benden sonra bu elmas, cevher, nurlar yoluna evladım Emin de bütün hayatını sarf etmeye hazırdır. İşte bu elmas, cevher, nurun ikinci kerametini ispat ile 3 yaşından 8 yaşına kadar akrabalarım ve evladım bu elmas, cevher, nurlar için fedakarane ve bu yolda hayatlarını hiç düşünmeden feda edeceklerini ispat ederim. Çünkü bu elmas, cevher, nuru okurken hepsi başıma toplandı. Onları sevdim ve birer çay verdim ve bu elmas, cevher, nuru okumaya devam ettim. Hepsi birden bu nedir, bu yazı nasıl yazılır sordular. Ben de dedim bu elmas, cevher, nurdur diye bunları okumaya başladım.
10. sözü okurken saatler geçmiş, çocuklar merakından anlayamadıkları zaman hemen bendenize soruyorlardı. Ben de bu elmas, cevher nuru onların anlayabileceği şekilde izah ederken çocukların renkleri renk renk oluyordu ve güzelleşiyordu. Bendeniz de çocukların yüzüne baktıkça hepsinde ayrı ayrı nurlu Said görüyordum. Suallerimde nur hangisi, cevher hangisi ve elmas hangisi diye sorduklarında, evet nur bunu okumaktır. Bak sizde bir güzellik meydana geldi. Onlar da birbirinin yüzüne baktılar ve tasdik ettiler. Ya elmas nedir? Bu sözleri yazmaktır. O zaman, yani yazdığınız zaman sizin yazılarınız elmas gibi kıymetli olur, tasdik ettiler. Ya cevher nedir? İşte o da bu kitaptan aldığınız imandır. Hepsi birden şehadet getirdiler. Bu sohbette 3-4 saat geçmiş, bendeniz farkına varmadım. İşte elmas, cevher, nur budur dedim. Tasdik ettiler. Hepsi birden bana bakıyorlardı ve bunu kim yazdı diyorlardı. Aciz talebeniz Şefik. 26. nükte. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enzele leküm minel en'ami semaniyete ezvacin yehlukukum fi butuni ummahatikum halkan min ba'di halkin fi zulumatin selas. Sadakallahu azim. Sizin için erkekli dişili 8 çift ehli hayvan indirdi. Annelerinizin karnında sizi 3 karanlık içinde bir yaratılıştan diğerine çevirerek yaratıyor. Zümer suresi 6. Ayeti ve enzelnel hadid, demiri indirdik. Zümer 6. Ayetinde beyan ettiğimiz nüktenin aynını tazammun edip hem onu teyit ediyor hem onunla teeyyüd ediyor. Evet, Kur'an-ı Mucizül Beyan Sure-i Zümer'de ve halaka lekum minel en'ami semaniyete ezvac demeyip ve enzele leküm minel en'ami semaniyete ezvac demesiyle ifade ediyor. Ediyor ki 8 nevi hayvanatı mübarekeyi size hazine-i rahmetinden güya cennetten nimet olarak indirilmiş, gönderilmiş. Çünkü o mübarek hayvanlar bütün cihetleriyle bütün beşere nimet olduğundan saçından bedevilere seyyarhaneler, elbiseler, etinden güzel yemekler, sütünden güzel leziz taamlar ve derilerinden pabuçlar vesaire, hatta gübreleri mezruatın erzakı ve insanların mahrukatı hükmünde olup güya o mübarek hayvanlar tecessüm etmiş aynı nimet ve rahmettirler. Onun içindir ki yağmura rahmet namı verildiği gibi bu mübarek hayvanlara da en'am namı verilmiş. Güya nasıl ki rahmet tecessüm etmiş, yağmur olmuş, öyle de nimet dahi tecessüm etmiş, keçi, koyun, öküz ile manda ve deve şekillerini almış. Çendan cismani maddeler yerde halk olunuyor. Fakat nimetiyet sıfatı ve rahmetiyet manası maddesine tamamıyla galip ettiğinden enzelna tabiriyle doğrudan doğruya bu mübarek hayvanları hazine-i rahmetin birer hediyesi olarak Halik-i Rahim yüksek mertebe-i rahmetine ve manevi âli cennetinden yeryüzüne indirmiş. Evet, nasıl ki bazen 5 paralık bir maddede 5 liralık bir sanat derc edilir. O zaman o şeyin maddesi nazara alınmıyor, sanat noktasında kıymet veriliyor. Sineğin küçücük maddesi ve içindeki pek büyük sanatı Rabbaniye gibi bazen 5 liralık bir maddede 5 kuruşluk bir sanat bulunur. O vakit hüküm maddenindir. Aynen onun gibi bazen cismani bir maddede o kadar nimet ve rahmet manası bulunur ki 100 defa maddesinden ziyade ehemmiyetli oluyor. Adeta cismani maddesi gizlenir, hüküm nimetiyet cihetine bakar. İşte demirin pek azim menafi ve çok semereleri onun maddi maddesini gizlediği gibi mezkür mübarek hayvanların dahi her cüzünde nimet bulunması onların cismani maddelerini güya nimete kalbetmiş. Onun içindir ki cismani maddelerinin hükmü nazara alınmadan manevi sıfatlar nazara alınmış ve enzelna ve enzele tabir edilmiştir. Evet, ve enzelna ve enzele hakikat itibariyle sabık nükteyi ifade ettikleri gibi belagat noktasında da ehemmiyetli bir manayı mucizane ifade ediyorlar. Şöyle ki, demir gayet sert fıtratıyla ve gizliliği ve derinliğiyle beraber her yerde hazır bulunmak ve hamur gibi yumuşatmak hasiyetini ihsan ettiğinden herkes her yerde, her işte kolayca elde etmesini ifade etmek için وَاَنْزَلْنَا الْحَدِيدِ tabiriyle güya fıtrı ve semavi nimetler gibi demir aletlerini yukarı bir tezgahtan indirip beşerin ellerine verilmiş gibi kolaylıkla elde ediliyor. Hem hayvanat cinsinden sivrisinekten tut ta yılan, akrep, kurt, arslana kadar insanlara zararlı vaziyetleriyle beraber hayvanatın mühimlerinden olan koca manda ve öküz ve deve gibi büyük mahlukat gayet derece musahhar, muti, hatta zayıf bir çocuğa da yularını verip itaat etmek manasını ifade için ve enzele leküm minel en'ami semaniye, sizin için 8 hayvan indirdi tabiriyle güya bu mübarek hayvanlar dünya hayvanları değil ki içinde tevahuş ve zarar bulunsun, belki manevi bir cennetin hayvanları gibi menfaattar, zararsızdırlar. Yukarıdan yani rahmet hazinesinden indirilmiştir diye ifade ediyor. Muhtemeldir ki bazı müfessirlerin bu hayvanlar hakkında cennetten indirilmiştir dedikleri bu manadan ileri gelmiştir. Zahırında Kur'an hakimin bir harfi için bir sayfa yazılsa uzun olmuş denilmemeli. Çünkü kelamullah'tır. Onun için enzele tabiri için 2-3 sayfa yazılmakla israf edilmiş olmaz. Bazen Kur'an'ın bir harfi bir hazine-i maneviyenin anahtarı olur. 27. nükte. Bismillahirrahmanirrahim. İnnen nefse le emmâretun bissû. Yusuf Suresi 53. Haşiye, bu parçanın da herkese faydası var. Nefis daima kötü şeylere sevk eder ayetinin hem de A'da aduvvike nefsukelleti beyne cembeyke. Manayı şerifi senin en zararlı düşmanın nefsindir hadisinin bir nüktesidir. Tezkiyesiz nefsi emmaresi bulunmak şartıyla kendi nefsini beğenen ve seven adam başkasını sevmez. Eğer zahiri sevse de samimi sevemez. Belki ondaki menfaatini ve lezzetini sever. Daima kendini beğendirmeye ve sevdirmeye çalışır ve kusurunu nefsine almaz. Belki avukat gibi kendini müdafaa ve tebriye eyler. Mübalağalarla, belki yalanlarla nefsini medih ve tenzih ederek adeta takdis eder ve derecesine göre men ittehaze ilahehu hevahu ayetinin bir tokadını yer. Temeddühü ve sevdirmesi ise aksül amelle istiskali celbeder, soğuk düşürtür. Hem ameli uhrevide ihlası kaybeder, riyayı karıştırır, akıbeti görmeyen ve neticeleri düşünmeyen ve lezzeti hazıraya müptela olan hisse ve hevai nefse mağlup olup yolunu şaşırmış hissin fetvasıyla bir saat lezzet için bir sene hapiste yatar. Bir dakika gurur veya intikam yüzünden 10 sene ceza görür. Adeta ders aldığı amme cüzünü bir tek şekerlemeye satan havai bir çocuk gibi elmas kıymetinde bulunan hasenatını, hissini okşamak için ve hevasını memnun etmek için ve hevesini tatmin etmek için ehemmiyetsiz can parçaları hükmündeki lezzetlere, enaniyetlere vesile edip karlı işlerde hasaret eder. Allahümme ahfazna min şerri nefsi ve şeytani ve min şerril cinni vel insan. Allah'ım bizi nefsin, şeytanın, cinni ve insanın şerrinden muhafaza et. 28. Lemanın 28. nüktesi. Bismillahirrahmanirrahim. La yessemma'une ilel mele'il a'la. İlahir. Onlar yüce alemlerdeki melekleri dinleyemezler. Her taraftan taşlanıp kovulurlar. Ahirette ise onlar için daimi bir azap vardır. Kulak hırsızlığı yapıp bir şeyler dinleyenleri ise delip geçen yakıcı bir yıldız takip eder. Saffat suresi 8-10. ayetler. Diğer ayet-i kerime ise andolsun ki dünya semasını biz kandillerle süsledik ve onları şeytanlar için birer taş yaptık. Mülk suresi 5. Gibi ayetlerin mühim bir nüktesi ehli dalaletin bir tenkidi münasebetiyle beyan edilecek şöyle ki, cin ve şeytanın casusları semavat haberlerine kulak hırsızlığı yapıp gaybi haberleri getirerek kahinler ve maddiyunlar ve bazı ispiritizmacılar gibi gayipten haber vermelerini nüzul-ü vahyin bidayetinde vahye bir şüphe getirmemek için onların o daimi casusluğu o zaman daha ziyade şahaplarla recim ve men edildiğine dair olan mezkür ayetler münasebetiyle gayet mühim üç başlı bir suale muhtasar bir cevaptır.
Sual. Şu gibi ayetlerden anlaşılıyor ki cüzi ve bazen şahsi bir hadiseyi gaybiyeyi de haber almak için gayet uzak bir mesafe olan semavat memleketine casus şeytanların sokulması ve o çok geniş memleketin her tarafında o cüzi hadisenin bahsi varmış gibi hangi şeytan olsa hangi yere sokulsa yarım yamalak o haberi işitecek, getirecek diye bir manayı akıl ve hikmet kabul etmiyor. Hem naslı ayetle semavatın üstünde bulunan cennetin meyvelerini bazı ehli risalet ve ehli keramet yakın bir yerden alır gibi alıyormuş, bazen yakından cenneti temaşa ediyormuş diye nihayet uzaklık, nihayet yakınlık içinde bir meseledir ki bu asrın aklına sığmaz. Hem cüzi bir şahsın cüzi bir ahvali, külli ve geniş olan semavat memleketindeki meleği alanın medarı bahsi olması gayet hakimane olan tedbir-i kainatın hikmetine muvafık gelmiyor. Halbuki bu üç meselede hakaik-i İslamiye'den sayılıyor. El cevap. Evvela 15. söz namındaki bir risalede 7 basamak namında 7 kati mukaddime ile وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينَ. Andolsun ki dünya semasını biz kandillerle süsledik ve onları şeytanlar için birer taş yaptık. Mülk 5. Ayetinin ifade ettiği yıldızlarla şeytan casusların semavattan ref ve tardı öyle bir surette ispat edilmiş ki en muannit maddiyunu dahi ikna eder, susturur ve kabul ettirir. Saniyen bu uzak zannedilen o üç hakikat-ı İslami'yi kısa zihinlere yakınlaştırmak için bir temsil ile işaret edeceğiz. Mesela bir hükümetin daire-i askeriyesi memleketin şarkında ve daire-i adliyesi garbında ve daire-i marifi şimalinde ve daire-i ilmiyesi cenubunda ve daire-i mülkiyesi ortasında bulunsa, telsiz telefon, telgrafla gayet muntazam bir surette her daire alakadar olduğu vaziyetleri görse, haber alsa adeta umum o memleket adliye dairesi olduğu halde askeri dairesidir ve mülkiye dairesi olduğu gibi ilmiye dairesi oluyor. Hem mesela müteaddit devletler ve ayrı ayrı payitahtları bulunan hükümetlerin bazen oluyor ki müstemlekat cihetiyle veya imtiyazat haysiyetiyle veya ticaretler münasebetiyle bir tek memlekette ayrı ayrı hakimiyetlikleri bulunur. Raiyet ve millet bir olduğu halde her bir hükümet kendi imtiyazı cihetiyle o raiyetiyle münasebettardır. Birbirinden çok uzak o hükümetlerin muamelatı birbirine temas ediyor, her hanede birbirine yakınlaşıyor ve bir adamda iştirakleri oluyor.
Cüz'i meseleleri temas noktalarındaki cüz'i bir dairede görülür. Yoksa her cüz'i bir mesele daire-i külliyeden alınmıyor. Fakat o cüz'i meselelerden bahsedildiği zaman doğrudan doğruya daire-i külliyenin kanunuyla olduğu cihetiyle daire-i külliyeden alınıyor gibi ve o dairede medar-ı bahis olunmuş bir mesele şekli verilir tarzda ifade ediliyor. İşte bu iki temsil gibi semavat memleketi payitaht ve merkez itibariyle gayet uzak olduğu halde arz memleketinde insanların kalplerine uzanmış manevi telefonları olduğu gibi semavat alemi yalnız alemi cismaniye bakmıyor. Belki alemi ervahı ve alemi melekûtu tazammun ettiğinden bir cihette perde altında alemi şehadeti ihata etmiştir. Hem alemi bakiden ve dar-ı bekadan olan cennet dahi hadsiz uzaklığıyla beraber yine o daire-i tasarrufatı perde-i şehadet altında her tarafta nurani bir surette uzanmış, yayılmış, Sani Hakim-i Zülcelal'in hikmetiyle, kudretiyle, nasıl ki insanın başında yerleştirdiği duygularının merkezleri ayrı ayrı olduğu halde her biri umum o vücuda, o cisme hükmediyor ve daire-i tasarrufunu alabiliyor. Öyle de bu insan ekber olan kainat dahi mütedahil ve birbiri içinde bulunan daireler gibi binler alemleri ihtiva ediyor. Onlar da cereyan eden ahvalin ve hadiselerin külli ve cüziyeti ve hususiyeti ve azameti cihetiyle medar-ı nazar olur. Yani o cüzler, o cüzi ve yakın yerlerde ve külli ve azametliler, külli ve büyük makamlarda görülür. Fakat bazen küllü ve hususi bir hadise büyük bir alemi istila eder, hangi köşede dinlenilse o hadise işitilir ve bazen de büyük tahşilat düşmanın kuvvetine karşı değil, belki izhar-ı haşmet için yapılır. Mesela hadise-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam ve vahiy Kur'an'ın hadise-i kutsiyesi umum semavat memleketinde, hatta o memleketin her köşesinde en mühim bir hadise olduğundan doğrudan doğruya çok uzak ve çok yüksek olan koca semavatın burçlarına nöbettarlar dizilip yıldızlardan mancınıkları atarak casus şeytanları tart ve def ediyorlar vaziyetinde göstermek ve ifade etmek, vahiy Kur'an'ın derece-i haşmetini ve şaşai saltanatını ve hiçbir cihette şüphe girmeyen derece-i hakkaniyetini ilana bir işaret-i Rabbaniye koyarak o vakitte, o asırda daha ziyade yıldızlar düşürülüyormuş ve atılıyormuş. Kur'an-ı Mucizül Beyan dahi o ilanı tekviniyeyi tercüme edip ilan ediyor ve işareti semaviyeye işaret eder. Evet, bir melaikenin üfürmesiyle uçurulabilir olan casus şeytanları böyle bir işareti azime-i semaviye ile melaikelerle mübareze ettirmek elbette o vahiy Kur'an'ın haşmeti saltanatını göstermek içindir. Hem bu haşmetli olan beyanı Kur'an'ı ve azametli tahşilat-ı semaviye ise cinnilerin, şeytanların semavat ehlini mübarezeye ve müdafaya sevk edecek bir iktidarları, bir müdafaları bulunduğunu ifade için değil. Belki kalbi Muhammedi'den aleyhissalatü vesselam ta semavat alemine, ta arş-ı azama kadar olan uzun yolda hiçbir yerde cin ve şeytanın müdahaleleri olmamasına işaret için vahiy Kur'an'ı koca semavatta umum melaikece medar bahis olan bir hakikattir ki bir derece ona temas etmek için şeytanlar ta semavata kadar çıkmaya mecbur olup hiçbir şeye muvaffak olamayarak recmedilmesiyle işaret ediyor ki kalbi Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam gelen vahiy ve huzuru Muhammediye'ye gelen Cebrail ve nazar-ı Muhammediye'ye görünen hakaik-i gaybiye sağlam ve müstakimdir. Hiçbir cihetle şüphe girmez diye Kur'an-ı Mucizül Beyan mucizane haber veriyor. Ama cennetin uzaklığıyla beraber alemi bekadan olduğu halde en yakın yerlerde görülmesi ve bazen onda meyve alınması ise evvelki iki temsil sırrıyla anlaşıldığı gibi bu alemi fani ve alemi şehadet ise alemi gayb ve dar-ı bekaya bir perdedir. Cennetin merkezi kübrası uzakta olmakla beraber alemi misal aynesi vasıtasıyla her tarafta görünmesi mümkün olduğu gibi hakkal yakin derecesindeki imanlar vasıtasıyla cennetin bu alemi fanide, temsilde hata olmasın bir nevi müstemlekeleri ve daireleri bulunabilir ve kalp telefonuyla, yüksek ruhlarla muhabereleri olabilir, hediyeleri gelebilir. Ama bir daire-i külliyenin cüzi bir hadise-i şahsiye ile meşgul olması, yani kahinlere gaybi haberleri getirmek için şeytanlar ta semavata çıkıp kulak veriyorlar, yarım yamalak yanlış haberler getiriyorlar diye tefsirlerdeki ifadelerin bir hakikati şu olmak gerektir ki, semavat memleketinin payitahtına kadar gidip o cüzi haberleri almak değildir. Belki cevvi havaya dahi şumulu bulunan semavat memleketinin teşbihte hata yok, karakol haneleri hükmünde bazı mevkileri var ki o mevkilerde arz memleketiyle münasebettarlık oluyor. Cüzi hadiseler için o cüzi makamlardan kulak hırsızlığı yapıyorlar. Hatta kalbi insanı dahi o makamlardan birisidir ki meleki ilham ile şeytan hususi o mevkide mübareze ediyorlar. Ve hakaiki imaniye ve Kur'aniye ve hadisat-ı Muhammedi aleyhissalatü vesselam ise ne kadar cüzi de olsa en büyük, en külli bir hadise-i mühimme hükmünde en külli bir daire olan arş-ı azamda ve daire-i semavatta temsilde hata olmasın, mukadderat-ı kainatın manevi ceridelerinde neşrolunuyorlar gibi her köşede medar bahis oluyor Diye beyan ile beraber kalbi Muhammedi'den aleyhissalatü vesselam ta daire-i arşa varıncaya kadar ise hiçbir cihetle müdahale imkanı olmadığından semavatı dinlemekten başka şeytanların çaresi kalmadığını ifade ile vahiy Kur'an'ı ve nübüvveti Ahmediye aleyhissalatü vesselam ne derece yüksek bir dereceyi hakkaniyetli olduğunu ve hiçbir cihetle hilaf ve yanlış ve hile ile ona yanaşmak mümkün olmadığını gayet beligane belki mucizane ilan etmek ve göstermektir. Said Nursi. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.